bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da doğdum. Lise eğitimimi Fatih'teki, İstanbul Aksaray'daki daha doğrusu Pertevniyal Lisesi'nde tamamladım. Ee, üniversitede Marmara Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdim bin dokuz yüz doksan dört yılında. Quick Sigorta'nın acenteliğini yürütüyoruz. Quick Sigorta ile birlikte e, toplamda dokuz şirketle çalışıyoruz. Sektörle tanışmam bin dokuz yüz seksen dokuz yılında oldu. E, ablam vasıtasıyla, ablam e, sigorta acenteliği e, yürütüyordu. İşte bu sene otuzuncu senem. Ablam bıraktı gitti mesleği ama bana miras bıraktı. Ee, eşim de sigortacı, bir sigorta şirketinde çalışıyor yönetici vasfıyla. Bir oğlumuz var. İsmi Sarp, on üç yaşında. Daha yeni kutladık doğum gününü. Hafta içi günlerde çalışıyoruz. Hafta içi beş gün e, mesaimiz var. Cumartesi pazarları kendimize ayırıyoruz. E, öyle karar verdik çalışma arkadaşlarımla birlikte. E, sabah dokuz gibi mesaimiz başlıyor. E, akşam da altı buçuğa kadar e, iş yerinde bulunuyoruz ama bizim tabii e, işimiz gereği mesaimiz yirmi dört saat. Yani yedi gün ve yirmi dört saat. E, gecenin bir yarısında da e, sigortalıya cevap vermek veya hizmetlerine cevap vermek, yani taleplerine cevap vermek veya hizmet sunmak durumunda da oluyoruz. E, dolayısıyla dinamik ve canlı bir iş bizim yaptığımız iş. Hayat tutkum nelerdir? E, üç tane tutkum var vazgeçemediğim. Bunlardan bir tanesi müzik. Yani birinci sıraya müziği koyarım. İkinci sıraya spor koyarım. Eski basketbolcuyum zaten. Üçüncü sıraya da motosikleti koyarım. Motosikletle tanışmam aslında motosiklet sigortalarını yapmaya başlamamla birlikte oldu. Ee, bir nevi hobi ve meslek bir arada oldu benim için. Ee, bu da gerçekten bana büyük bir keyif veriyor. Şimdi eskiden basketbolcu olduğum için çok sayıda bu işe gönül vermiş arkadaşım var. Bunlardan bir tanesinin kulübü var, spor kulübü. Bu kulüp Türkiye Şampiyonası'na katılacak. Bir şekilde az da olsa amatör kulüplere destek olmaya çalışıyoruz. Hem maddi hem manevi sponsorluklar yapmaya çalışıyoruz. Yani Türkiye Şampiyonası'na katılan çocukları ve e, koçları e, sağlık sigortası ile teminata aldık.
E, turnuva esnasında başına gelebilecek gerek sporcuların gerekse e, koçların başına gelebilecek herhangi bir hadise şu anda e, teminat altında. E, bu konuda da sponsor olduk. Çocuklar e, yolculuk esnasında veya turnuva esnasında e, herhangi bir olumsuz durum yaşadıklarında sağlıklarıyla alakalı e, teminat altında olacaklar. Bu da bizim size ve spora ufak bir katkımız olsun. Motosiklet, yani iki tekerlekli motosiklet kullanmaya başlayalı yaklaşık altı buçuk yedi sene oldu. Daha önce A T V kullanıyordum, dört tekerlekli motosiklet kullanıyordum. İki tekerlekli motosikletle tanışmam sigortalarını yapmaya başlamamla oldu. O zaman Harley Davidson'ın bir tane bayisi vardı İstanbul'da. Onlarla bir proje geliştirdik. İşte sattığı motorların kaskolarını yapıyorduk. İşte anlaşmalı tamirhane kapsamında hasar olursa hasarın e, tazminini, giderilmesini sağlıyorduk. E, sonra böyle gide gele gide gele ya dedim acaba hani bir laf da var hep duyuyordum. E, dört teker bedeni taşır, iki teker ruhu taşır. Hakikaten böyle mi acaba dedim. Denemek istedim ve hakikaten doğruymuş. O gün bugündür motorun tepesine inemiyoruz. Harley Davidson'ın desteklediği ve force ettiği bir e, kulüp var. Harley Owners Group. E, bu dünya çapında beynelmilel bir kulüp e, aslında ve e, üye sayısı açısından e, sıralamada birinci. E, Aralık ayında e, Türkiye Omurilik Felçleri Derneği'ne bir ziyarette bulunduk. E, tekerlekli sandalye hediye ettik e, ve oradaki omurilik felçli çocukları E, motosikletle tanıştırdık. İşte arkamıza aldık, onları bir tur attırdık. E, tabii hareket imkanı kısıtlı bu çocukların. Kadınlar Günü'yle alakalı bir etkinliğimiz oldu. Mor kurdeleler taktık motosikletlerimize. E, işte bir takım röportajlar yapıldı ve bunlar e, ulusal basında da yer aldılar. Muhtelif kanallarda. Şimdi tabii e, otuz yıl oldu ben sektöre gireli neredeyse. E, bir fiil yirmi dört yirmi beşinci yıldayım ama otuz yıl diyebilirim çünkü o yıllarda da elde de poliçe düzenlediğim de oldu. Her geçen sene sektörde karlılık azalıyor maalesef rekabet baskısıyla. Bu da sigorta şirketlerini biraz zorluyor açıkçası. Tabii onlar zorlanınca biz sigorta acenteleri olarak zorlanıyoruz. Evet, rekabetin tabii şeye katkısı oluyor, sigortalıya bir katkısı oluyor fakat ileriki dönemlerde sürdürülebilir olmazsa bu kârsızlık veya kâr düşüşü sigorta şirketleri açısından büyük handikaplar doğuyor. Bizim yaşadığımız problemlerden bir tanesi bu. İkinci problem de açıkçası sigorta şirketleri ile İlgili kişilerle daha doğrusu temas kurmakta acente arkadaşlarım, diğer meslektaşlarım zorlanıyor. Ben biraz eskisi olduğum için bazı kapıları biraz daha kolay açabiliyorum ama özellikle sigorta şirketlerinin genel müdürlüklerindeki teknik departmanla iletişime geçmekte çoğu kez zorlanıyoruz. Derdimizi anlatmakta zorlanıyoruz. Yani sigortalıya çok rahat derdimizi anlatırken sigorta şirketlerine aynı sıkıntıyı, aynı derdi aktarmak biraz zor olabiliyor. Şimdi benim bir ortağım var. O da eski bir sigortacı, Yaman Gençoğlu. Kendisi uzun zamandır acente. Ben de sigorta şirketlerinde e, faaliyet gösterdim. Geçmişte uzun yıllar, on yedi on sekiz sene neredeyse. E, Şimdi ben masanın bir tarafını biliyorum, e, ortağım da masanın öbür tarafını biliyor. Dolayısıyla birbirimizi tamamlayabiliyoruz. Bir acentenin neler isteyebileceğini o çok daha iyi biliyor. Ben de bir sigorta şirketinin neler isteyebileceğini gayet iyi biliyorum. İletişim anlamında sigorta şirketleriyle bu avantajımızı kullanıyoruz. Dijital sigortacılık güzel ama şimdi bizim pek alışkın olduğumuz bir şey de değil. Genelde sektörün alışkanlığı şu, bir acente temsilcisi e, tesis ediyorlar her bir acente için. E, o acente temsilcisi sigorta şirketiyle acente arasında bir köprü oluşturuyor. Bilgi akışını sağlıyor. Ya da sağlıklı bilgi akışını sağlıyor. Yani her şeyi dijital e-mail yoluyla bildirmek tamam okey ama kaçırıyoruz, unutuyoruz. Sektörün alışkanlığı böyle değil. Biz, biz de dahil yani. Bir de biz eskiyiz yani. Ben oldum otuz sene, o da oldu işte ona yakın. Bazen şu sorunlar oluyor. Şimdi acente temsilcisi güzel. O aradaki köprüyü oluşturuyor. Bir bilgi akışını sağlıyor ama bütün sorunlarımıza acente temsilcisi, acente sorumlusu cevap veremiyor bütün sorunlarımıza.
Veremiyor tabii.
Yani mutlaka genel müdürlükte ya da işte bölge müdürlüğünde bazı kişilere temas etmemiz gerekiyor.
Teknik konular oluyor. Acenta temsilcisinin e, müdahale edemediği, bilmediği ya da yetkisinin dışında olan o konularda tekniğe de ulaşmamız gerekiyor.
Evet. Evet. Ulaşmamız gerekiyor. İşte o noktalarda da e, acentenin halinden anlayan, onun ne demek istediğini hemen çözen, ihtiyaca yönelik e, cevabı bir an önce hızlı bir şekilde e, verebilen e, arkadaşlar hususunda da şey yaşıyoruz. E, biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yani biz aslında sigortalıyla bir sorun yaşamıyoruz. Sigortalıya biz derdimizi gayet kolay anlatabiliyoruz. Gayet net anlatabiliyoruz ve onlar da çok rahat anlıyorlar ama dönüp sigorta şirketine e, sorunu, sıkıntıyı anlatmaya başladığımız andan itibaren e, özellikle bazılarında e, sorunlar yaşıyoruz.
E çünkü sen masanın bu tarafında oturmuşsun, e, sigorta şirketi tarafında. Ben oturmuşum acenta tarafında. Ne sen ne verilebileceğini, ben ne istendiğini biliyorum. İkisini birleştirdiğin zaman bir şey çıkıyor ortaya. Sigorta şirketleri maalesef sadece kendi koltuklarında oturuyorlar. Acenta tarafından pek olaya bakmıyorlar. Orada büyük bir problem yapıyorlar. İşte iki tarafa birden böyle baktığı zaman da işler daha kolay çözümleniyor. Yani bu yüz metre ilerideki acentada biz de aynı poliçeyi satıyoruz. Değişen bir şey yok.
Evet.
Ama farkımız ne olmalı? Hizmet farkımız olmalı. Ben adama ne kadar çabuk dönersem, İşte gerek poliçe üretiminde, gerek hasarında ya da herhangi bir sorusunda ne kadar çabuk cevap verebilirsem ben tercih nedeni olacağım.
Ben, ben sigorta şirketlerinden şahsım adına çok hızlı dönüş bekliyorum. Ee, çok çeşitli branşlarda faaliyet gösteriyoruz. Yani sorumluluk sigortaları, işte sağlık sigortaları, uçak poliçesi çalıştığımız oluyor, yönetici sorumluluk e, poliçelerimiz oluyor. E, profesyonellik gerektiren işlerde tökezlemiyoruz açıkçası. Yani bu bizim bir avantajımız bence.
E, ortak hobilerimiz çok fazla. Onun motor tutkusunu bir tarafa bırakırsak.
Hakikaten ben de geçen sene bir trafik kazası geçirdim Mayıs ayında.
Evet.
Ee, yine böyle saçma sapan bir e, manevrayla bir tane araç e, şeye önüme girdi. E, ben de çarpmak durumunda kaldım. Yani kaçamadım yani çünkü bir anda zart diye çıkıverdi önüme. E, işte sol bileğim kırıldı. E, ama ben vazgeçmedim motor şeyinden, tutkusundan.
Motor pert oldu. Evet.
O çok başka bir şey yani.
Ben zaten motor kullanmasını çok sevmiyorum. Çok riskli buluyorum. Ee, Türkiye'de, İstanbul trafiğinde. Ee, çünkü motor kullananların e, kendi motor bilgilerine ya da trafik kurallarına son derece hakim olduklarını biliyorum. Ee, çok iyi eğitimler düzenliyorlar. Ee, birbirlerini o anlamda çok destekliyorlar, özellikle bu kulüpler aracılığıyla. Ee, ama maalesef e, motosiklet kazası geçiren insanların birçoğu e, karşı tarafın kusuruyla sebebiyet verdiği bir kaza sonucu zarar görüyor. Üniversiteden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında e, çalışma hayatına başladım. Ben işe başladıktan yaklaşık bir ay sonra e, Fatih de aynı e, şirkette çalışmaya başladı. E, aynı katta farklı departmanlarda çalışıyorduk. Tam bir yıl sonra da flört etmeye başladık. Yaklaşık e, yirmi üç yıldır da birlikteyiz. Tam olarak hatırlamıyorum, ben de hatırlamıyorum.
Ben hatırlamıyorum, sarhoştum.
Çünkü biz böyle kalabalık güzel bir ekiptik. Hep birlikte e, geziyorduk, dolaşıyorduk. Yaklaşık on kişilik genç güzel bir grup vardı e, bizim dönemimizde. Hepimiz yeni mezun, yeni işe başlamış, çalışma hayatına yeni başlamış arkadaşlardık. E, ilk şey kimden geldi e, açıkçası ben de hatırlamıyorum tam olarak.
Benden gelmiştir ya.
<laughs>
Evet, e, Meltem'in dediği gibi bin dokuz yüz doksan altı yılında ben de ilk e, profesyonel iş hayatına başladım. E, Nisan, hatta şeyi hiç unutmuyorum, yirmi iki Nisan'da başladım.
yirmi iki Nisan Perşembe'ye geliyordu. yirmi üç Nisan Cuma'ya geliyordu. Sonrasında üç gün tatil yaptım. Kendi kendime şey diyordum. Aa ne güzel iş hayatı diyordum. Ya bir gün çalıştım, üç gün tatil yaptım falan. Ama sonra hiç olayın öyle olmadığını <laughs> anladım bir sonraki hafta. Ee, işte yaklaşık bir yıl kadar sonra da e, on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini anma gününde çıkmaya başladık. on sekiz Mart doksan yedi.
Evet, doksan yedi.
Evet, kaç yıl olmuş? yirmi iki yıl bitti, yirmi üçüncü yıla girdik işte.
yirmi iki yıl.
Ee, iki bin üç yılında da evlendik. Bir altı sene şeyimiz oldu, bir flörtümüz oldu. Sonra iki bin üç yılında da evlendik. Ee, evliliğimizin mahsulü e, Sarp Bey iki bin altı yılında doğdu. Aramıza katıldı. Bize neşe verdi kendisi. <laughs>
Ee, çok iyi bir baba.
Ben çıkayım mı?
Çocuğuna çok düşkün. Ee, çok sevgi dolu bir baba. Ee, eşliği konusunda, e, yani eksikleri var. <laughs>
Kimin yok ki?
Ee, yani biz uyumlu bir aileyiz. Birbirimizi çok, e, iyi tamamlıyoruz. Ee, aynı mesleği yapıyoruz her şeyden önce. Ee, işimizi genelde evimize çok getirmemeye, taşımamaya gayret ediyoruz. Ee, evine karşı sorumluluklarını bilen, yerine getiren, e, ailesine vakit ayırmaya çalışan, e, bir eş Fatih. E, ne var Fatih?
Ya ben mesela bir dezavantajı söyleyeyim yani. Hani ne bileyim, eşim turizm sektöründe olsaydı mesela eve geldiğimizde belki farklı konuları konuşuyor olabilirdik. Ben sigortacılıkla alakalı bir şey anlatırken o da işte ne bileyim turizmle ilgili bir şey anlatırdı ya da gıda sektörünü anlatabilirdi. İkimizin de ortak konusu, işle alakalı ortak konumuz sigortacılık olduğu için aynı şeyleri, sektörle alakalı konular hep konuşuluyor. Ben de zaten bütün gün sigortacılıkla alakalı konuştuğum için kendisi de öyle. Akşam eve geldiğimiz zaman sigortacılık konuşmak istemiyoruz. Ne o konuşmak istiyor ne ben konuşmak istiyorum. Ama tabii telefonlarımız engel oluyor tabii buna ama e, iş dışında genelde konulardan bahsediyoruz.
Genelde de konuşmuyoruz aslında, evet.
Yani işte ne bileyim ortak noktamız Sarp zaten. Ben genelde şey soruyorum böyle çocuklara, yani Sarp'tan daha küçüklere şey sorardım. E, beşi beş kuruştan beş yumurta kaç kuruş eder?
Yok, onun cevabı annedir.
Erkek erkek çocuk, erkek çocuk hiç şey yapmıyorum, yadırgamıyorum. Ben de annemi daha çok seviyorum. Ben şöyle bir şey okudum. Yine galiba bu Q, bu Q, Quick Sigorta'nın bu dergisini ben çok sevdim ya. Yine orada okudum galiba. Bir araştırma yapmışlar. Bu şimdi bunlar Z kuşağı, iki bin sonrası doğanlar Z kuşağı oluyormuş. Z kuşağı devlet memuriyeti istiyormuş.
Gelecek yaşantılarında çok garanticilermiş. Bu anlamda X kuşağına benziyormuş ama Y kuşağı hiç böyle değil yani. Y kuşağı bunlar gibi değil. X kuşağında genelde araştırmada Z kuşağı özür dilerim. Z kuşağında devlet memuriyeti zihniyeti varmış.
Ne mesajı göndereyim ben uzaya ya? <laughs> Ee, Satürn yavaş dönüyor, biraz daha hızlı dönsün.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.